Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Survivor'da Nisa parkurdan düştü, kalktı, devam etti. Çenesine darbe aldı, bayıldı, kalktı, devam etti. Bu kız ilk kez ödüle gitmiyor. Ödül yorgunluğu diye bir şey mi olur? Yaptığınız algılar çok iğrenç. Rezilsiniz. Arkadaşlar Survivor'da Nisa Bölükbaşı parkurdan düştü, kalktı, devam etti. Çenesine darbe aldı, bayıldı, kalktı, devam etti. Bu kız ilk kez ödüle gitmiyor. Ödül yorgunluğu diye bir şey mi olur? Yaptığınız algılar çok iğrenç. Rezilsiniz diyor arkadaşlar. Ama Nisa'yla Ayşe kıskanç olduğu için Ayşe yine de yanına geldi arkadaşlar. Suyu kulağının arkasına falan dök dedi. Nisa da bunun farkındadır herhalde. Geçmiş olsun Nisa Bölükbaşı.